Merhaba. Bugün elimizdeki kaynaklara, yani Nisa suresinden seçtiğimiz bazı ayetlere biraz daha yakından bakacağız. Odaklanacağımız konular da belli aslında. Aile yapısı, kadın hakları, miras hukuku, genel toplumsal düzenlemeler gibi. Amacımız bu metinlerde öne çıkan temel mesajları ve ilginç detayları sizinle birlikte anlamaya çalışmak. Hadi başlayalım o zaman.
Evet, merhaba. Bu ayetler vahyedildiği toplumun sosyal ve hukuki yapısına dair gerçekten önemli bilgiler sunuyor. Yani aile içi ilişkilerden tutun da miras paylaşımına, toplumsal adaletten inanç esaslarına kadar hani oldukça geniş bir yelpaze var. Burada ilginç olan şey ele alınan meselelerin çeşitliliği ve detay seviyesi aslında.
O zaman ilk dikkat çeken noktayla, yani yetimlerle başlayalım mı? Kaynak metinlerde mesela 2, 6 ve 10. ayetlerde yetimlerin haklarına ve mallarının korunmasına bayağı bir önem veriliyor gibi, değil mi?
Kesinlikle öyle. Malların haksızca yenmemesi, reşit olduklarında kendilerine teslim edilmesi gibi konular vurgulanmış. Bu toplumun zayıf kesimlerine karşı bir sorumluluk, bir sosyal adalet anlayışı aslında.
Özellikle o yetim malı yeme konusundaki uyarı çok sert sanırım. Ayet 10'da geçiyordu galiba.
Evet. Büyük günah sayılması konunun ciddiyetini gösteriyor. Bir de ayet 6'da pratik bir boyut var. Hani malları teslim etmeden önce yetimlerin olgunluğunu bir nevi sınama gerekliliği. Sadece koruma değil, onları hayata hazırlama gibi bir durum da var.
Anladım. Peki gelelim aile ve evlilik meselelerine. Ayet 3'te geçen o adalet şartına bağlı 4'e kadar evlilik izni konusu. Hep konuşulur bu. Metin tam olarak ne diyor burada?
Orada kilit nokta adalet koşulu. Yani metin diyor ki eğer adaleti sağlayamamaktan korkarsanız o zaman tek eşle veya sahip olunanla yetinin. Adaleti sağlayabilme kapasitesi yani. Bu çok net vurgulanıyor.
Peki ya kadınlarla ilgili diğer konular? Mehir meselesi vardı sanırım ayet 4'te.
Aynen. Kadınlara mehirlerinin yani o evlilik güvencesi gibi olan haklarının gönül hoşluğuyla verilmesi isteniyor ve ayet 19'da onlarla iyi geçinilmesi gerektiği de belirtiliyor.
Yine ayet 19'da kadınlara zorla mirasçı olunamayacağı da geçiyordu, doğru mu hatırlıyorum?
Evet, o da önemli bir nokta. Kadının kendi malı üzerindeki hakkını koruyor bir nevi. Ayrıca evlilikte bir anlaşmazlık çıkarsa ayet 35'te ailelerden hakemler yoluyla çözüm aramak, ayet 128'de de eşler arasında uzlaşmayı teşvik etmek gibi yaklaşımlar var.
Kimler evlenilemeyeceği de sayılıyordu galiba.
Evet, ayet 23'te bayağı detaylı bir liste var. Akrabalık bağları üzerinden yasaklar sıralanıyor. Bir de tabii ayet 34 var, erkeklerin kadınlar üzerinde kavvam olduğu meselesi.
Evet, o ayet çok tartışılır.
Metin neye dayandırıyor bunu?
Metin, Allah'ın bazı insanları diğerlerinden tırnağı içinde üstün kılmasına ve erkeklerin mallarından harcama yapmalarına, yani mali sorumluluklarına bağlıyor. Geçimsizlik durumunda da işte öğüt, yataklara ayırma ve darabe fiiliyle ifade edilen bir adım sıralanıyor. Bu son kelimenin yorumu dediğim gibi vurmak mı yoksa uzaklaştırmak mı farklı görüşler var ve tarihsel güncel tartışmaları olan bir konu bu.
Anlıyorum. Gelelim miras hukukuna. Ayet 7'de hem erkeklerin hem de kadınların mirastan pay alacağı söyleniyor. Bu o dönem için büyük bir değişiklik olsa gerek.
Tabii, önceki dönemin belirsiz, kabileye dayalı uygulamaları yerine çok daha net, yazılı bir sistem getiriyor. Kadınların da mirasçı olması önemli bir yenilik.
Paylar nasıl belirlenmiş?
Ayet 11 ve 12'de detaylar var. Çocukların, anne babanın, eşlerin payları belirlenmiş. Bir de kelale durumu var. Yani çocuğu ve babası olmayan kişinin mirası, onun için de özel hükümler getirilmiş. Genel kural olarak evet erkeğe kadının iki katı pay düşüyor, bu belirtilmiş ayet 11'de. Önemli bir nokta da mirasın taksiminin mutlaka ölenin borçları ödendikten ve varsa vasiyeti yerine getirildikten sonra yapılması gerektiği. Yani önce sorumluluklar, sonra haklar. Ayet 176'da da o kelale durumu tekrar ele alınıyor.
Peki sosyal adalet ve genel ahlaki ilkelere dair neler öne çıkıyor başka?
Malların haksızlıkla, mesela batıl yollarla yenmemesi, ayet 29 var. Sonra ayet 36'da uzun bir liste var. Akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yanınızdaki arkadaşa, yolcuya iyilik etmek, bayağı kapsamlı bir sosyal sorumluluk ağı çiziliyor.
Adalet vurgusu da çok güçlüydü sanki.
Evet, ayet 135. Adaleti ayakta tutun diyor, şahitlik ederken kendiniz, anne babanız veya yakınlarınız aleyhine bile olsa, zengin veya fakir olmalarına bakmayın diyor. Bu gerçekten çok çok güçlü bir ilke.
Kaçınılması istenen şeyler peki? Cimrilik, gösteriş gibi.
Aynen. Ayet 37'de cimrilik ve başkalarına da cimriliği tavsiye etmek kınanıyor. Ayet 38'de gösteriş için mal harcayanlar eleştiriliyor. Bir de tabii münafıklık yani ikiyüzlülük meselesi var. Ayet 142-145. O da sert bir dille ele alınmış.
Ama tövbe kapısı da açık sanırım.
Evet. Ayet 17 ve 18'de bunun şartları belirtiliyor. Yani bilmeden kötülük yapıp hemen tövbe edenlerin tövbesinin kabul edileceği ama ölüm gelip çatana kadar günaha devam edip son anda tövbe etmenin veya inkarcı olarak ölmenin affedilmeyeceği ifade ediliyor. Allah'a ve peygambere itaat konusu da ayet 59-80 sürekli tekrarlanan bir prensip.
Kaynakta ayrıca savaş ve barış durumları, güvenlik önlemleri gibi konulara ayet 71, 95, 101, 104 arası ilişkin hükümler de bulunuyor.
Anladım. Son olarak inanç ve ibadet konularına da kısaca değinelim mi?
Tabii, en temel inanç ilkesi Allah'a ortak koşmamak, yani şirkin affedilmeyecek en büyük günah olduğu, ayet 48-116. Tek Allah'a, onun peygamberlerine ve indirdiği kitaplara iman etmek. Ayet 136-171 esas.
İbadetlerle ilgili neler var?
Namazın önemi vurgulanıyor. Özellikle korku anında veya yolculukta kısaltılabileceği belirtiliyor. Ayet 101-103. Ayet 43'te sarhoşken namaza yaklaşmama uyarısı var. Yine aynı ayette su bulunamadığında teyemmüm, yani toprakla sembolik abdest alma ruhsatı veriliyor. Bir de metinde ehli kitap, yani Yahudi ve Hristiyanlarla ilgili tartışmalar, onlara yapılan çağrılar, örneğin ayet 44, 47, 153, 172 gibi geniş yer tutuyor.
Anlıyorum. Yani bugün ele aldığımız bu ayetler hakikaten yetim haklarından, aileye mirastan, sosyal adalete, inançtan ibadete kadar hayatın pek çok alanına dokunan oldukça kapsamlı bir çerçeve sunuyor. Umarız bu sohbetimiz size sunulan bu metinlerdeki ana mesajları, vurguları ve belki aralarındaki bağlantıları biraz daha net görmenize yardımcı olmuştur.
Belki üzerinde düşünülecek son bir nokta olarak şunu bırakabiliriz. Bu metinlerde ortaya konan ilahi hükümlerle o dönemin sosyal gerçekliği arasındaki ilişkiyi anlamaya çalışmak önemli. Bir de adalet, hakkaniyet, merhamet gibi evrensel değerlerin bu metinlerdeki ifadesi, bu ilkelerin farklı zaman ve mekanlarda nasıl yorumlanıp yaşatılabileceği ise başlı başına derin bir konu tabii.
Bu derinlemesine incelemede bize katıldığınız için çok teşekkürler.